Kripto para piyasasında boğa sezonunun başlangıcını anlamak yatırımcılar için büyük bir avantaj sağlar. Boğa sezonu fiyatların uzun vadeli yükseliş eğiliminde olduğu, yatırımcının ilgisinin arttığı ve piyasa duyarlılığının pozitif olduğu dönemlerdir. Ancak bu dönemlerin başlamadan önce verdiği belirli sinyaller vardır. Bu sinyalleri doğru bir şekilde analiz etmek yatırımcıların stratejilerini daha iyi planlamalarına yardımcı olabilir. Kripto piyasasında boğa sezonu genellikle Bitcoin öncülüğünde başlar. Bitcoin'in belirli bir direnç seviyelerini kırarak yükselişe geçmesi ve iki yüz günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkması boğa sezonunun habercisi olabilir. Bunun yanı sıra Ethereum gibi büyük altcoin'lerin de yükseliş göstermesi piyasanın genel olarak pozitife döndüğünün bir işareti olarak kabul edilir. Boğa sezonu öncesinde ve başlangıcında işlem hacimlerinde belirgin bir artış görülür. Yatırımcıların piyasaya giriş yaptıkça alım satım hacmi yükselir ve likidite artar. Özellikle Bitcoin'in yüksek hacimle birlikte yükselmesi yatırımcı güveninin arttığını ve boğa piyasasının başlamış olabileceğini gösterir. Kripto piyasasının on-chain verileri boğa sezonunun yaklaştığını anlamak için önemli bir kaynaktır. Özellikle borsalardan soğuk cüzdanlara yapılan büyük transferler yatırımcıların uzun vadeli tutma stratejisini benimsediğini ve satış baskısının azaldığını gösterir. Madenci satışların azalması, aktif cüzdan sayısının artması ve büyük yatırımcıların yani balinaların alım yapması da boğa sezonunun sinyalleri arasındadır. Bitcoin halving yani blok ödüllerinin yarıya düşmesi olayları genellikle boğa sezonlarının başlamasında önemli bir rol oynar. Halving sonrası Bitcoin'in arzı azalırken talep aynı kaldığında veya arttığında fiyatlar yükselmeye başlar. Tarihsel verilere bakıldığında halvingden sonraki ortalama on iki on sekiz ay içinde boğa sezonlarının yaşandığı görülmüştür. Büyük kurumsal yatırımcıların ve şirketlerin kripto piyasasına yatırım yapması boğa sezonunun en güçlü sinyallerinden biridir. Örneğin Tesla'nın Bitcoin yatırımı yaptığı dönemde kripto para piyasasında büyük bir boğa sezonu yaşanmıştır. Bunun gibi büyük yatırımcıların piyasaya giriş yaptığını gösteren haberler yatırımcı güvenini arttırır ve piyasayı yukarı yönlü hareket ettirir. Küresel ekonomi kripto piyasasının genel eğilimini belirleyen önemli faktörlerden biridir. Düşük faiz oranları, enflasyonist politikalar ve genişleyici para politikaları yatırımcıları daha riskli varlıklara yönlendirebilir. Merkez borsalarının piyasaya daha fazla likidite sunması ve geleneksel piyasadaki belirsizlikler kriptoya olan ilgiyi arttırarak boğa sezonunu tetikleyebilir. Boğa sezonu öncesinde sosyal medyada veya haber sitelerinde kripto paralarla ilgili olumlu haberlerin arttığı görülür. Ünlü Yatırımcıların kriptoyu destekleyen açıklamalar yapması, büyük şirketlerin blockchain ve kripto projelerine yatırım yapması gibi gelişmeler yatırımcı güvenini arttırır. Twitter, Telegram gibi platformlarda kriptoya yönelik ilginin artması da boğa sezonunun yaklaştığını gösteren önemli sinyallerdendir. Kripto ekosisteminde yeni projelerin piyasaya sürülmesi ve büyük güncellemelerin gerçekleşmesi yatırımcı ilgisini arttırabilir. Ethereum'un Proof of Stake geçişi gibi büyük ölçekli teknolojik değişiklikler piyasanın genel yükseliş trendine girmesine yardımcı olabilir. Ayrıca merkezsiz finans dediğimiz DeFi, N F T'ler ve Metaverse projeleri gibi yeni trendlerin popülerleşmesi de boğa sezonunun başlamasında etkili olabilir. Kripto boğa sezonunun başlangıcını tahmin etmek için birden fazla faktörün dikkate alınması gerekir. Bitcoin ve büyük altcoin'lerin yükselişi, işlem hacminin artması, on-chain verilerin pozitif sinyaller vermesi, kurumsal yatırımcıların piyasaya girişi ve olumlu makroekonomik gelişmeler boğa sezonunun yaklaştığını gösterebilir. Ancak yatırımcıların bu sinyalleri dikkatle analiz ederek piyasa risklerini göz önünde bulundurması ve sağlam bir strateji oluşturması gerekmektedir.